Emtia fiyatları genel itibariyle iki bin yirmi dört yılında bu değer artışlarına devam eder diye tahmin ediyorum. Sebepleri şu, e, merkez bankaları faiz artımlarının yavaş yavaş sonuna geldi. Jeopolitik risk bütün dünyada tekrar artmaya devam ediyor. Ee, özellikle yine e, endeksinde e, şu anda yüz dört yüz beş bandında bir gezinme görüyoruz. Ancak dolar endeksinde tekrar e, Ocak ayı itibariyle yüz seviyesinin altında sarkan bir trend karşımızda olabilir. Doların uluslararası piyasalarda e, değer kaybediyor olması, merkez bankalarının faiz artımlarını sonlandırıyor olması ve jeopolitik gerilimler altın gibi güvenli limanları tekrar ön plana çıkaracağını söyleyebilirim. Özellikle yatırımcılara iki bin yirmi dört yılı ile alakalı ons altın tarafında iki bin üç yüz elli dolar seviyesine kadar bir yükseliş öngördüm, rapor ettim. Yine gram tarafında da iki bin beş yüz lira seviyesine kadar bir yükseliş trendi olabilir öngörüm vardı. Bu öngörülerimi halen koruyorum. Ancak gram altın tarafında biraz daha yüksek seviyeler karşımızda olabilir. E, çünkü gram altın çift ayaklı bir enstrüman olduğu için hem dolardan hem onstan ayrı ayrı e, destek bulmaya devam ediyor. İşte orta vadeli plana bakıyoruz. E, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beklenti anketine bakıyoruz. Burada doların yükselişini devam ettireceğine dair raporlar, öngörüler, tahminler gelmeye devam ediyor. Biz de bu e, orta vadeli planla ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beklenti anketlerini referans aldığımız zaman iki bin yirmi dört yılında dolar tarafında da yeni rekorlar göreceğiz. Bu da otomatikmen zaten gram altını destekleyen faktörler arasında. Dolar T L kuruyla ons altın beraber yükseliş trendinde olacağı için iki bin yirmi dört yılında ben altın fiyatlarında yeni zirveler beklediğimi söyleyebilirim.
Evet.
iki bin yirmi üç yılında altın çok baskılanmıştı. Önden yüklemeli faiz artırımları. Merkez bankaları çok ciddi anlamda baskılamıştı zaten altın fiyatlarını. Ama son aylarda yine jeopolitik gerilimle birlikte iki bin dolar seviyesinde kadar yükselişler gördük. Özellikle son bir ayda iki yüz dolarlık bir atak gördük ons altında. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz sekiz dolar seviyesindeydi. iki bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar yükseldi. Yine e, dün Amerika Merkez Bankası Fed'in e, faiz kararlarında e, bir daha e, özellikle Ocak ayı toplantısında faiz artırı beklentisi ön plana çıktı. Çünkü enflasyon düşük geldi. yüzde üç nokta üç beklenen enflasyon yüzde üç nokta iki olarak açıklandı. Bu da küresel piyasalarda Aralık ayında Fed'in faiz artırmayacağı, pas geçeceği ve faiz artırım ihtimalini iki bin yirmi dört yılının Ocak ayındaki toplantısında e, işaret ettiği için tekrar bir yükseliş görüyoruz şu anda altın fiyatlarında. E, ons altın tarafında bin dokuz yüz yirmi sekiz dolar seviyesine kadar bir geri çekilme vardı haftanın ilk işlem gününde, pazartesi günü. Ama bugüne baktığımız zaman da bin dokuz yüz yetmiş iki dolar seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Burada hızlı bir atak gerçekleştirdiğini ve e, faiz artımlarının sona gelmesi altın fiyatlarını desteklediğini, son bir aylık fiyatlamaya baktığımız zaman da jeopolitik gerilimin de altın fiyatlarını beslediğini bize göstermiş oluyor. Ben yaklaşık e, altı aydır köşe yazılarımda veya yorumlarımda bu tarafa dikkat çekiyorum ve yatırımcısına sürekli şunu e, ifade ediyorum. Yani altın fiyatları merkez bankaları tarafından manipüle edilmeye devam ederken bir yandan merkezler altın rezervlerini artırmaya devam ediyor. Bakın yine iki bin yirmi üç yılında merkez bankaların altın talebinde ciddi bir artış oldu. Son üç aya baktığımız zaman e, yani her merkez bankası yetmiş seksen ton civarında e, fiziki altın rezervlerine ilave ettiler. Ama yıllık toplama baktığımız zaman sekiz yüz ton civarında altın alımı yaptılar. Yani çünkü jeopolitik gerilimin farkındalar, enflasyonun geçici olmadığının farkındalar. E, yine küresel ekonomiye dair belirsizlikler var. Merkez bankaları bunların farkında ama yüksekten bir e, alım yapmayacak ve dolayısıyla her baskılanan fiyat merkez bankalarının maliyeti açısından düşük olduğu için en çok kazanan merkez bankaları oldu. Yani altın yatırımcısından daha çok merkez bankaları kazandı ve her altın e, stoğunun arkasında da bir risk, bir gerginlik yattı. E, iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi bir yılında yine çılgınlar gibi altın alan merkez bankaları Rusya-Ukrayna savaşı patlak verdi. Tekrar çılgınlar gibi altın alımı yaptılar iki bin yirmi üç yılında. Bu sefer Orta Doğu'da patlak veren bir savaş karşımıza çıktı ve dolayısıyla e, altın yatırımcısının da bu şekilde düşünmesi gerekiyor. Çünkü altın puslu havayı seviyor. Neyi seviyor?
Evet.
Savaş. Var mı son iki yıldır? Var. Neyi seviyor? Enflasyon. Enflasyon zaten kırk yılın zirvesinde bütün dünyada patlak vermiş. Neyi seviyor? Küresel ekonomik belirsizliği seviyor. Var mı? Bu da var. Yani bütün şartlar oluşmuşken iki bin dolar seviyesinin altında olan bir ons altın baskılanması merkez bankalarının şuna işaret ediyor. Yani merkez bankaları diyor ki e, altın fiyatlarını çok düşürürsek bu sefer herkes altına yönelir. Bu bizim için risk. Altın fiyatlarının çok yükselmesine izin verirsek bu sefer enflasyonun geçici olmaz, e, olduğuna inanmazlar ve dolayısıyla da burada bir sabit stabil durum belirleyelim. Neyi belirleyelim mesela? bin sekiz yüz iki bin dolar aralığında dengelenen bir fiyatlamayı belirleyelim. E, piyasaları boyalamaya devam edelim. Sadece altın tarafında mı bu oyalama taktiği? Hayır. Borsada da aynı şekilde, dolar endeksinde de aynı şekilde, dolar karşısındaki paritelerde de aynı şekilde. Ya şu anda fiyatlamaların hiçbir şeyi mantıklı ve teknik bir açıdan bir açıklaması yok. Tamamen manipüle edilmiş bir piyasa var karşımızda. Merkez bankaları baskılamaya devam ediyorlar. Tek söyledikleri şey şu, bir enflasyonla e, mücadelemizi sürdürüyoruz. Hedeflediğimiz bir enflasyon tahmini var. Oraya kadar geleceğiz. Ama Ne hikmetse bütün merkez bankaları belirlemiş olduğu enflasyondan oldukça uzak durmaya devam ediyorlar. E, hane halkına bakıyorsunuz, altın tarafında ciddi bir talep artışı var. E, şirketlere bakıyorsunuz, altın tarafında ciddi bir e, talep artışı var. E, merkez bankaları zaten her yıl stoklamaya devam ediyorlar. sekiz yüz ton, yani bu kolay bir şey değil. Ve dolayısıyla yılın son çeyreğine baktığımız zaman Aralık ayında yine muhtemelen Dünya Altın Konseyi verileri açıklayacaktır. Bu sefer merkez bankaları ne kadar altın stokladığı da karşımızda olacaktır. Şimdi sonuç böyle olunca bir yandan altın talebi var, İçeride de altın talebi var. Bu sefer e, kısıtlamaya gidiyorsunuz. Yani sınırlamaya gidiyorsunuz devlet olarak. Yani şimdi şöyle bir şey verelim. Mesela Türkiye'den örnek verelim. sıfır virgül yirmi beş gram ve sıfır virgül elli yarım gram altından üretimi durduruldu, yasaklandı. Soru şu, neden? Çünkü sıfır virgül yirmi beş gram altını, yarım gram altını kim alıyor Türkiye'de? Parası olmayan alıyor. Yani bir gram alamayan yarım gram alıyor.
Evet.
Veya yarım gram alamayan sıfır virgül yirmi beş gram alıyor. Niye e, yasakladınız? Yani takı bizim örf, adet ve geleneklerimiz değil mi? İnsanlar düğüne giderken bunu takacaklar vesaire. Ama yasak. Ya demek ki bugün bu sıfır virgül yirmi beş yarım gramlardan başlamışsa bu süreç, yarın bir gram, beş gram veya on grama çıkmayacağının hiç kimse garantisini veremez.
Evet.
Çünkü olmuş olan bir şey var. Yasaklama var burada. Yani üretim yasaklaması var. Demek ki yarın bugün de bir gramı yasaklayabilirsiniz ve kamuoyuna diyebilirsiniz ki bir gram altın yasak, beş gram. Biz elimize geçen parayla bir gram bir gram alıyorduk, kenara atıyorduk. Onu alamayacaksın. Paran varsa beş gram al. Belki ileride beş gram da yasaklanacak. Bu sefer on grama çıkacak. Bu sefer e, altından fiziki olarak uzaklaşma trendi dünyada başlayacak ki yeni dünya düzeninde bu isteniyor zaten. Yeni dünya sistemi kimsenin varlık sahibi olmasını veya sınırlı varlıkları satın almasını veya biriktirmesini zaten istemiyor. Yani fiziki altın bütün dünya için, bütün dünya ekonomileri için veya ekonomi yönetenler için veya devletler için risktir. Fiziki altın sahibi güçlü insanlardır. Fiziki altına sahip olan insan özgür insandır. Ve dolayısıyla takip edilemeyen, gücü sınırı hedeflenemeyen, e, belirlemeyen kişilerdir. Dolayısıyla herkes kayıt içinde olsun. E, Herkesi ben göreyim elinde ne kadar neyi var. E, sistem bu. Ama kişiler bu sefer sınırlı varlıklara yönelince, mesela kripto paralar da böyle. E, kişiler özgürlük istiyor ve dolayısıyla da bu tarafta baskılanıyor ve baskılanmaya da devam ediliyor. O yüzden sınırlı varlıklar, emtialar hep e, risktir ekonomi yönetimi için ve dünyadaki bütün e, sistemi için. E, o yüzden de her fırsatta baskılamaya veya vergilerini artırmaya veya fiziki ulaşımı azaltmaya yönelik tedbirler de açıklanıyor.
Şu an gram altın tabelada bin sekiz yüz yirmi lira şu an itibariyle. Kapalı çarşıda fiziki tarafta bin sekiz yüz altmış üç lira. Yani bu kırk lira elli lira makas aralığı hala korunuyor. Ama bugün bin sekiz yüz yirmi lirayı tabela fiyatına gören bir altın yatırımcısı acil ihtiyacı var. Ev alacak, araba alacak veya nakide ihtiyacı var. Bozdurduğu zaman da kırk lira elli lira aşağıya bozduruyor. Şimdi bu makas aralığına baktığınız zaman evet vatandaş zarar ediyor. Birisi zarar ediyorsa birisi kazanıyor. E kim kazanıyor?
Evet.
Bunu göz önünde bulundurmak lazım. Peki bu hamleler nasıl ülke ekonomisine zarar veriyor? İnsanların sistemden uzaklaşmasına zarar veriyor. Bu sefer insanlara nasıl diyebilirsiniz ki gelin bankaya, sisteme koyun? Nasıl diyebilirsiniz? Alım satım makas aralıkları burada ortada ve insanlar haliyle fiziki tarafta talebinde bulunuyor. Çünkü fiziki tarafta alım satım makas aralığı beş lira. Şimdi beş lira varken elli lirayı niye versin bir vatandaş?
Evet.
İşte bunların tekrar düzenlenmesi lazım. Bu konuyla alakalı çok köşe yazıları yazdık, çok yorumlarda bulunduk ama maalesef e, dönüş olmuyor. Sistem yine aynı şekilde devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bölgesinde en fazla altın alımı yapan Merkez Bankası unvanını aldı. iki bin yirmi üç yılında hem deprem felaketi hem erken seçim kararları ile birlikte altınlar tekrar nakide çevrildi, yani bozuldu. Dolayısıyla e, devletler de aynı vatandaş gibi kötü gün dostu olarak bunları alıyorlar ve ihtiyacı olduğu zaman da nakide dönüyorlar tekrar. E, bu süreç e, hem deprem felaketinden kaynaklı, hem kur ataklarından kaynaklı, hem erken seçimden kararından kaynaklı tekrar rezervlerin düşmesine neden oldu. Ancak yılın e, üçüncü çeyreğine baktığımız zaman da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tekrar altın rezervlerini artıran Merkez Bankası konumunda oldu. Ama geçen yıla kıyasla baktığınız zaman Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın altın rezervi azaldı. E, bunun sebepleri malum. on bir ilde yaşanan büyük bir deprem felaketi ve çok büyük bir ekonomik maliyet var karşımızda. Verilen teşvikler, yapılandırmalar derken bu tarafta nakide ihtiyacımız oldu. Diğer yandan kur atakları gördük. on sekiz liradan yirmi sekiz liraya yükselen, işte kur korumalı mevduat sisteminden çıkışlar oldu. Bunların tekrar döviz karşısındaki e, bir şekilde vatandaşın dövizini geri vereceksin. Bununla ilgili e, bir süreç yaşandı ve dolayısıyla bozdurmak zorunda kaldıklarını söyleyebilirim. Bakın altın rezervlerindeki artış sonrası çarşı pazar karışıyor. Ve en son e, yine bin sekiz yüz sekiz dolar seviyesine kadar gerileyince bir uyarım vardı. Bu fiyatlar kalıcı değil. Merkez bankaları altın stokluyorlar. Ama bunun arkasından çıkacak tufan da bütün ekonomileri berbat hale getirecek. Yani ortalık bayağı karışacak. Bir baktık aradan fazla geçmedi. Bir hafta sonra e, Filistin-İsrail Savaşı patlak verdi. Diğer altın rezervinin artışında Rusya-Ukrayna Savaşı patlak vermişti. Ondan öncekilerde de zaten Covid on dokuz süreci vardı. Ve büyük şeyler planlıyorlar. Dünya Bir değişim sürecinde sınırlı varlıklara bu sefer eğiliyorlar ve neden altın alıyorlar özellikle? Tabii ki dijital paralar altına bağlanacağı için, altın bütün dünyada rezerv para olma özelliğini taşıyacağı için, herkes dolardan yavaş yavaş uzaklaştığı için altın tarafındaki talep o yüzden arttığını söyleyebilirim.